Takviye edici gıdalar kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var arkadaşlar. Özellikle eczaneye gittiğimizde ve internetteki o cafcaflı ürünleri gördüğümüzde dikkat edilmesi gereken çok önemli bilgiler vereceğim. Bunlardan bence en önemlisi, şayet reçeteli bir ilaç kullanıyorsanız o ilaçla etkileşimini bilmediğimiz için kesinlikle doktorunuza danışmanız lazım. Eğer bir gıda takviyesi sizlere bir hastalığı tedavi ettiğini öne sürüyorsa orada bir es vermek lazım ve kesinlikle doktorunuzun kontrolü olmadan kullanmamak gerekiyor. Ayrıca bazı ürünlerin etiketlerinde miligramları ve ürün detay içerikleri çok belli olmuyor. Nasıl kullanacağımızı belirtmiyorlar. Bunları kullanmaktan birazcık sakınmamız lazım. 4. Mümkünse eksikliği ispat edilen bir takviyeyi kullanmak çok daha değerli. Mesela D vitamini eksikliği var. D vitamini kullanabilirsiniz. 5. Bu da çok önemli arkadaşlar. Birçok bitkisel içeriği beraberinde içeren takviyelerden biraz uzak durmak lazım. Çünkü birbirleriyle olan etkileşimleri bilemeyebiliyoruz. Biraz uzak durmak lazım. Doktorunuza danışmaktan kesinlikle sakınmayın. Ama daha detaylı bilgi istiyorsanız tüm detaylar açıklamada.